Merhaba arkadaşlar. <laughs> Şuraya koydum. Tam da camın yanına. Havalar biliyorsunuz ki bu son zamanlarda çok soğuk oldu. Um, onun dışında bir şey söylemiyorum. Neyse. Yaz geliyor. Yazın. Yaz Haziran'da geliyor. Yavaş yavaş ben tabii ki bunun için böyle giyiniyorum. Yavaş yavaş kısa kollar giymeye başlıyor, göbek açıklar. Ondan bir yapın. Bana çok güzel bir size bir kombin hazırladım. Onlar video çekeceğim. Makyaj videoları, videoları da gelecek. Ya, e, son zamanlarda gelmiyor. Aha ya gelmeyecek. Haziran, Haziran'da gelecek. Haziran'da yavaş yavaş başlayacağız makyaj videolarına. Ve evet. Şimdi o göbek açık bir tane sipariş edeceğim. Onun için bakıyorum. Kendime buldum. Bedenini. Çok güzel bir tane buldum. Onu alacağım. Tabii ki de alacağım. Niye almayayım? Sizin için alacağım tabii. Alacağım. Giyineceğim. Sizlerle video çekeceğim. Bu arada yorumlara bir tane e, kız bana çok iyi davranıyor. Kız mı erkek mi belli değil ama çok iyi davranıyor. En sevdiğim kanal sensin. Videoların çok güzel aşkım. Ee, ondan sonracığıma işte unuttum yani. <laughs> Bu ikisini hatırlıyorum. Yağmur mu yağıyor yoksa kuş mu sıçıyor pencereden? Biliyorsunuz ki Maviş öldü. Hayatını kaybetti. Hayatını kaybettiği için üzgünüm. Tabii ki bu olay anlatmazsam olmaz. Şimdi bakın. Benim bir tane komşum var. O onların kuşunu. Ben de kuşumu getiriyorum dedim. Ben nereden bileyim onları sana? O, o geldi. Adı da kuşun adı Huş. Hurşit geldi. Gagaladı. Bu sarhoş oldu. Ondan sonra işte birkaç gün işte hasta oldu. Biz onu hem, hem ben annem dedim ki doktor veterine götürün. Bir hafta sonra götürürüz dedi. Neyse bir haftada o kuş öldü. on yedi gün yaşadı yani bizden arkadaşlar. Neyse. Antibiyotik aldık. İşe yaramadı. Biz A V M'den geldiğimizde o kuş ölüydü. Yani öyle bir ölüydü ama çok güzel ya hatıralar var ya şu anda. Neyse ben onu boş vereyim dedim. Alt üstü bir kuş dedim. Ama onun da canı var. Neyse. Tamam. Ondan sonra ben de komşumun kuşuyla oynayayım dedim. Böyle bakın. Şimdi alt, açtım kafesi. Elimi böyle soktum. O çok saldırgan çünkü.
Şöyle yaptım. Kafesinin içine elimi soktum. Bu böyle böyle ısırmaya başladı. Tamam mı? Ondan sonra şeytanlık yaptı. Ne şeytan? Şuraya geldi. Tırmandı, tırmandı, tırmandı. Ondan sonra gitti dışarı çıktı, uçtu. Kaçmadı. Evin içinde. Ben de e, tedirgin oldum bana kızacaklar diye. Kızmadı. Bir şey olmaz, biz zaten şimdi salacaktık dediler. Neyse. Şimdi ben size bu olayı anlattım. Video daha bitmedi. Puam çi Baby got trip, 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 baby got trip, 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 trip. Brrrr, Eysa. Ah dedim ama astım astım astım. Kanka baby havası. Grup besi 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 kami şu. Şimdi size camı göstereyim. Şu camı. Hava buz gibi ve böyle havalar. Eskiden biz salonda vardık. Ben daha çok küçük. Böyle dört yaşın dört yaşındaydım. Şimdi yanındaki komşu var bir tane böyle camdan. Onların da iki tane çocuğu var. Geliyor bize hava atıyor. Böyle gösteriyor oyuncaklarını. Bir de şöyle yapıyor cama. Ne söylüyorsa biz anlayamadık. Ben şimdi <laughs> ben de o zaman daha konuşmuyordum yani, konuşamıyordum bile. Ne konuştuğumu anlayamıyordum. Aslında ben ne söylediğimi biliyorum ama annem ne anlamıyordu. <laughs> Gibi bir şeyler söylüyordum. Ondan sonra biz de oyuncaklarımızı göstermeye başladık. Artık onlar bir anda şöyle oldu biraz. Ha, rezil olduk baba. Rezil olduk baba. Ne? Neyse. Ondan sonra Allah'tan ki kuzenlerim vardı. Kuzen, kuzenim de bir, bir, bir şey yapma, yap, yapmaz mı? Yapmaz. O, o kuzenim saçımda. Saçımı böyle bir şey söyleyeceğim. İki dakika konuyu verdim. Böyle saçlarınız böyle sizin böyle, böyle çok karışıyor mu? Benim çok karışıyor. Sabah açtım yani, zorla açtım. Ama çok acıyor yani. Say.
It's me, look at me, ki ki ki, my name is Sugar. Neyse, ee, tamam. İşte hava bizde falan filan attık. Sen zaten video çekiyor. Bir dakika, video çekiyor. Abi sen benim annemin telefonu video çekiyor. Benim o zaman daha telefonum yoktu tabii. Şu an var tabii.
Ben Leyla diye bağır ki annem anlasın dedim.
Ve arkadaşlar neyse iş okulu bitti. Ve arkadaşlar ise bugün sınava girdim. Bursluluk sınavı. Oğuzkan ablam da orada okuyor. Ben de gireyim dedim. Bir annem de izin. Annem beni oraya e, bursluluk sınavına gönderdi. Tamam, ben girdim. Çıktım. İnşallah kazanırım. Zaten boş bıraktıklarım da var. Anlamadıklarını da boş bırakın dedi hoca. Anlamadıklarım da var. Eğer kazanırsam orada oraya gidiyorum artık, orada okurum. Anlamadıklarım da var. Anlamadıklarını hoca tamamlıyormuş ve oradan bana puan geliyormuş.
Okulla ilgili bir diğer konu da notlarımız.
<laughs> Çok iyi bence.
Ben ne zaman
Çok iyi. Mükemmel.
Ya da çalıştığım yerden geldiği için şansım yaver gitmiştir.
Mel. Ah.
Yani aldığım notun olmadığına dair bahaneler üretir.
Neyse. Ne sonra payına always on me.
Notları iyi olmadığı için onun başarısızlığına
yedi dakika oldu video aç. yedi dakika sürüyor.
Demiştim ondan.
yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz ne?
Olmadığını kanıtlamaya çalışır.
Bir alam. Ya benim sesim normalde güzel. Kameradan var ya, böyle video çekiyorum, çok çirkin çıkıyor.
Online psikolog hizmeti veren bir internet sitesine kayıt oldum.
Bir love me. Abla,
Seans ücretleri gayet uygundu. Bir süre harçlıklarımı biriktirdim ve sitedeki bir psikologdan randevu aldım. Bir saat süren görüntülü bir görüşme yaptık. Yaşadığım her şeyi bütün detaylarıyla anlattım. Seansın sonunda psikolog bana tek başına çözemezsin.
Be love me. I'm a
Sana ben veya başka bir psikolog da yardımcı olamaz. Anneni ve babanı karşına alıp bana anlattığın gibi onlara da anlatmalısın.
Neyse.
Eğer ikinizi de eşit oranda seviyorlarsa merak etme, sana bu kadar seslendim, niye gelmedin Annemin cevabını duyunca dudaklarıma inanamadım.
Ha, bu arada Google'a gidiyorsunuz. Mikrofona tıklıyorsunuz. Mikrofondan şarkı, şarkı söyleyip tıklıyorsunuz. Orada böyle şarkı söylüyorsunuz istediğiniz gibi.
Ki bence seviyorlardı.
Mesela bir Jingle
Seni bu konuda ikna etmeleri gerekir. Veya haklı olabilirsin ve farkında olmadan kardeşinle aranda ayrım yapıyor da olabilirler.
neydi onlara? It's time.
Bundan sonra böyle hissetmemen için mutlaka
<laughs> And my my Christmas that you want me. İşte onu söylüyorsunuz. İstediğiniz şarkı tabi. Ama işte orası kaç eşleşme, kaç eşleştin sen, bu kaç kaç yakın ama eğer böyle anlamadıysa şey diyor, şarkı bulunamadı diyor.
Merak ettiler.
Tabii.
Sanırım bir buçuk saat kesintisiz konuştuk.
Ya me,
Ne annem ne de babam
it's a me, look at me, ki ki ki. My name is kadarım.
Fakat sonrasında
Bir tane çocuk var ya, küçücük.
hiç hoşuma gitmedi.
Bir YouTube'da görseniz arkadaşlar. Benden daha güzel nasıl yetişkinler. Baby aşı beşi bu
İkinizin de kişilikleri çok farklı. O yüzden sana başka, Leyla'ya başka davranıyor olabiliriz.
Şarkısı.
Leyla'nın
Şu an benim. Aa, benim bileziğim nerede?
ilgi gösterdiğimizde
Kayboldu diye zannettim.
genel eğilimi bizden uzak durmak yönünde. Bu yüzden de ona her zaman iyi
Bu arada bu son zamanlarda çok çok salgın var. Ee, ben mesela hastayım. Hastaneden için video açtım.
Ne demek istediğini anlamıştım ama anlamazdan geldim.
Mesela atıyorum karabiber, pe pekmez, ay zey, karabiber, zeytinyağı ve e, neydi onun adı?
Tam tersi ne demek diye sordum. Pişman olmuştu.
Neydi?
Dayanamadım.
Zeytinyağı ve peyniri karıştırıyoruz.
Köpek demek Leyla'nın karakteri benim karakterimse köpek.
Ondan sonra yiyorsunuz, öksürüğünüz gelir. O benim öksürüğüm vardı.
O yine de gelip sana yapar.
Dün akşam mesela evet, kötü oldum, karnım falan bile ağrıdı.
Yani sizin gözünüzde ben böyle Annem kafasını salladı.
Tabii bu ablamın bir sınıfı var.
Gelmeyebilir. Karakterlerinizin
Ondan kalktım ablamdan.
diyerek kendini
Sınıfından birisi hastaymış, yanına uydurmuş. O da ablam ablama yaklaşmış. Ablam da hasta olmuş ve bana geçti ve anneme de geçti. Babama geçti. Üçümüz şu anda hastayız hep beraber.
Bu konuda üzülmeni gerektirecek hiçbir şey yok dedi.
Neyse.
Ancak ben cevabımı almıştım. Çok ısrar etse
Bu arada peyniri yanlış da söylemiş ol- olabilirim.
Sizce annemle babam çocukları arasında ayrım yapıyor mu? Leyla'yı benden daha fazla sevdiklerine dair sana o kadar seslendim.
<laughs>
Niye?
Birinin senden hoşlandığından şüpheleniyorsan ve bunu sormadan öğrenmek istiyorsan basit Öyle bir şaka yapayım.
Ne? Bir tane akım var. Şöyle bir şey. Ne? Ne?
Balıkla kuş bir araya gelince ne konuşurlar?
Ne? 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 Ne?
Havadan sudan.
Ne?
Abi öyle bir şaka yapmıyorum.
Güzel yapıyorum. Siz, siz karar verin. Güzel yapıyorum. Bir tane şöyle bir şey var. Çift. Bum bum çık çık bum. Neyse, yapıyorum. Bu kadar eğlenmek yeterli. Yaz gelecek. Bu arada dondurma A S M R, A S M R çekeceğim. Şaka yaptım. Sizin canınız çeker. Onun için çekmiyorum. Öptüm. Bye. Şu yazın bir de köye gitmek istemiyorum arkadaşlar. Biz çok bir yere gideceğiz. Hadi yazın. Bay bay.